Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bunu kıracağız. İçinden bir oyuncak çıkacak mı?
Evet arkadaşlar, ben de varım.
Yapıyor.
Evet.
Şimdi kırmaya çalışalım. Çok zor arkadaşlar. Aa, kırıyorum. Kırıyorum. Az kaldı.
Anne.
Hadi ya, çıkmıyor. Arkadaşlar, biz bunu bir çıkaralım da gelelim.
Evet.
Arkadaşlar, söktük sonunda, bakacağız şimdi.
Boşuna Sökmüşüz.
Açalım.
Boşuna söktük.
Evet arkadaşlar, hiçbir şey yok.
Bay bay.
Yok. Ya yalanmış ya. Ya yalanlar lan. Allah Allah.
Bay bay.
Neyse, takıyorum. Takıyorum. Ver ben takayım. Ne yapalım?
Bay bay arkadaşlar. Duruyoruz.
Hadi bay bay.